Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve çok güzel bir pasta yapacağım. Böyle çay saati için hem hafif hem de çok besleyici. Şimdi bu pastamızın öncelikle altını hazırlayalım. Burada iki adet yumurtamın beyazı var, yüz gram Hindistan cevizi ve yarım su bardağı da toz şekerimiz var. Şimdi e, pastamızın altını yapmaya başlayalım. Öncelikle iki yumurtamızın beyazını koyarak başlayalım. Ve toz şekerimizi de ekleyerek güzel bunu iyice böyle köpürünceye kadar mikserle karıştırarak güzel çırpalım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi bu aşamada Hindistan cevizimizi koyarak güzel pastamızın altını hazırlayalım. Fırınımızı gördüğünüz gibi yüz yetmiş dereceye getirdik. Şimdi tepsimizi fırına koyarak altı üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Bu arada pastamızı fırına sürdükten sonra kremasını hazırlayalım arkadaşlar. iki su bardağı süt ilave ediyoruz tenceremize. iki yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta ve iki adet yumurtanın sarısı. Şimdi bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Kıvam alıncaya kadar ocağa alıp kaynatıyoruz.
Evet, kıvamı şu şekil olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika oldu. Kremamızın altını kapattık. Bu aşamada bir yemek kaşığı tereyağı koyacağız. Bir paket vanilya. Güzel. Tekrar karıştıralım tereyağımız eriyinceye kadar. Gördüğünüz gibi pastamızın altı çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi biraz soğusun, ondan sonra kremasını üstüne boşaltacağız.
You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that.
Evet, kremamızı döktük. Şimdi pastamızı iki üç saat soğumaya bırakalım arkadaşlar.
Need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it.
Üzerine de fındık gezdiriyoruz.
You like it.
Pastamızı bu şekilde son halini hazırlamış olduk.
You stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you.
Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down. You said that you were down. You said that you were down. You said that you were down, down. Yeah, you just always been the type to rush things. You just always been the type that can't wait. You just always been the type that can't wait for me. Oh.